Dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu tanısı olan bir çocuğunuz var ve sorumluluklarını almadığından sürekli şikayet mi ediyorsunuz? Ebeveyn olarak ona sorumluluklarını nasıl aktarabileceğinizi merak ediyorsanız bu beş maddeyi sizin için derledim. Birinci madde. Dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu tanısı olan çocuğunuzdan bir takım beklentiler içine girerken lütfen bu beklentilerinizi onun yapabileceği düzeyde ayarlamaya çalışın. Şimdi dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu tanısı olan çocuklar bir takım görevleri yerine getirmekte çok zorlanırlar, tamamlamakta zorlanırlar, hatta hatırlamakta zorlanırlar. Ne yapacaktım şimdi ben, nasıl yapacaktım gibi bir takım kafa karışıklıkları yaşayabilirler. Eğer biz dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu tanısı olan bir çocuğa aynı anda on tane sorumluluk yüklersek bunların hepsini karşılaması imkansız olur. Peki biz öyle bir durumda ne yapıyoruz? Beklentilerimizi çocuğun karşılayabileceği şekilde ayarlıyoruz. Mesela e, maksimum iki sorumluluk veriyoruz. İki sorumluluk vererek işe başlıyoruz ki çocuğumuz bunları hem hatırlayabilsin hem yerine getirebilsin. Yerine getirebildikçe o da kendini hem daha iyi hissedecek, yeterli hissedecek hem de siz neden yapmıyor, neden yapmıyor diye endişelenmekten uzak kalacaksınız. İkinci madde. Yapmasını istediğiniz şey için onu bilgilendirin. Nasıl yani? Bilgilendirmiyor muyuz diye düşünüyor olabilirsiniz. Evet, maalesef ki bazen yeterince bilgilendirmiyoruz. Biz ondan şunu istiyoruz. Dişlerini fırçalamanı istiyorum. Çocuk ne zaman fırçalayacak, nasıl fırçalayacak, ne kadar süre fırçalayacak, bu konu hakkında bilgi vermediğimizde aslında çocuğumuz belki akşamdan akşama fırçalıyor ya da sabahtan sabaha fırçalıyor. Akşam yatarken fırçalamayı unutuyor. O zaman biz onu yapmadığını düşünüyoruz. Halbuki bilgilendirmedik ki. Diyeceğiz ki açıklamaları net yapmamız gerekiyor. Diyeceğiz ki dişlerini hem sabah kahvaltıdan sonra hem de yatağa yatmadan önce fırçalamanı istiyorum. Ve mümkün olduğunca iki dakika süresince fırçalamanı istiyorum gibi daha net ve e, açıklayıcı cümlelerle anlatmamız gerekir. Madde üç. Yapması için fırsat tanıyın. Evet, yine aklınızdan şu soru geçiyor biliyorum. Ne yani hocam, biz fırsat tanımıyor muyuz? Tanıyoruz ama yapmıyor. Hayır, fırsat tanıyoruz ama beklentimiz yine bir an önce yapması olduğu için yapmayınca panikleyip hemen müdahale etme isteği duyuyoruz. İşte bu noktada çocuğumuzun yapması için bekliyoruz. Yapmadığı zaman hemen müdahale etmiyoruz. Belki ertesi günü de beklememiz gerekiyor. Ve ertesi gün bazen çocuğun aklına geliyor ve yapmak istiyor. Yaptığında olumlu geri bildirimimizi sunmamız gerekiyor. Ama biz e, o gün yapmadı, hemen müdahale ettiğimizde aslında şimdiye kadarki kurguladığımız davranış örüntüsünü devam ettirmiş oluyoruz. O yüzden biraz bekleyin ve fırsat tanıyın. Madde dört.
Yapmadığı zamanlarda hemen kızmak, neden yapmıyor diye düşünmek ve endişelenmek yerine yapamayabileceğini kabul edin. Evet, dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu olan çocuklarda karşılaştığımız durumlardan biri de e, bir şeyleri yapamayabilecekleridir aslında. Yani elinden gelmez e, ya da kontrol edemediği için davranışını e, farklı şekillerde e, gündeme getirebilir. Dolayısıyla biz hemen yapmıyor, yapmıyor, beni kızdırmak için yapmıyor, işte gıcıklığına yapmıyor işte gibi düşünebiliyoruz. Hayır, böyle düşünmek yerine yapamayabilir, yapamamış olabilir, aklına gelmemiş olabilir gibi düşüncelerimiz aslında çocuğumuzla karşı toleransımızı da olumlu yönde etkileyecektir. Ve onunla çatışmalı bir ilişki kurmak yerine daha sıcak ve daha iletişime açık bir ilişki kurmamızı sağlayacaktır. Madde beş. Pes etmeden devam ediyoruz. Evet sevgili anne babalar, ee, biz de davranışlarımızı değiştiriyoruz bu sırada ve davranış değiştirmek o kadar da kolay bir durum değil. Ee, şimdi bir yeni yöntem uyguladığımızda ve hemen sonuç alamadığımızda istemeden e, hayal kırıklığına uğruyoruz ve yöntemi hemen değiştirmeye çalışıyoruz. Hayır, yöntem değiştirmek yerine aynı yöntemde pes etmeden bir süre devam etmeniz gerekiyor ki hem sizin davranışlarınız değişsin hem de çocuğun davranışları alışkanlık haline dönebilsin. Ve bu sürede de ne yapıyoruz? Tekrar ediyoruz, fırsat tanıyoruz ve destekliyoruz. Pes etmediğinizde sonuçlarını alacağınıza eminim. Evet sevgili anne babalar, bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.